Son takipleri, şeyleri, cartları, curtları gösteriyor.
Evet.
Küçük hoş bir detay.
Orada ben varım, orada ben varım, orada varım, orada ben varım.
Lan nerede varsın? <laughs> Ben tam yayına bakıyorum. <laughs> Abi emniyet şeridinde ne işin var?
Nasıl oluyormuş Ahmet abi? Nasıl oluyormuş?
Oğlum orada ben varım.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Sen neredesin? Ha, Olcay gelmiş lan.
Geldik abi geldik.
Geç kardeşim sen beni solla. Ben, ben de arkana çıkayım.
Dıt dıt. Çakallar ananın amına koyayım.
Ah siktir. <laughs>
Ananın amma. <laughs> Ananın aman.
Soldan geçersin, soldan geçersin.
Ulan.
Bacının amanın aman. Direkt böyle mi geçiyoruz?
Evet evet.
Otomatik mi algılıyor bu?
O otomatikmiş la burası, iyi.
Ha, yirmi euro kesti.
yirmi euro mu kesti?
Ne bu H Y? on dokuz.
Benden üç yüz...
Amına kodumun piçi!
O siktir. <laughs> O siktir. Ben çok güzel kurtardım.
Seve dön, seve.
Anasını siktiğim. Niye üstüme kırdı oğlum benim bu?
Seve dön, seve dön.
İyiyim iyiyim.
Yok yok, sıkıntı yok, devam.
Şemsiyemiz de bozulmasın.
Dur, dur ben varım.
Sağa döneceğiz bak. Sağa döneceğiz. Sağa döneceğiz.
Yavaşla o zaman, yavaşla o zaman, yavaşla o zaman.
Sağa döneceğiz.
Ahmet abi nereye giriyorsun? Bak öndeki arabaya gideceğiz senin yüzünden ya. Ya senin yaptığın <laughs> hareketlere bak.
Ahmet abi ne yaptın? elli sekiz dakikadır sağa döneceğiz diye bağırıyorum.
Adam umurunda değil ama.
Ne oldu şimdi?
Ne oldu?
Yandan, buradan.
Şşş. Olcay bu güzel yolları kaçırdın ya. Yollar tek şerit. Ananı sikeyim. Allah Allah Allah.
Kaçırmışım, evet evet.
Frene mi basayım? Frene mi basayım? Ne yapayım?
Olur mu Hasan?
Bozar mı Hasan seni ya?
Anasını satayım. Dur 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 bir dakika. Dur dur dur. Ananı sikeyim.
<chuckles> Hasan seni bozar mı ya?
<laughs> Kanka çok öyle bir dönüş yaptım ki.
Hasan yine patladı galiba.
Aa, helikopter var havada. Bak şurada helikopter var, gördün mü? Bak bak bak, hemen üstümüzde, hemen üstümüzde.
Hasiktir hasiktir hasiktir.
Uuu, Hasan'a bak.
<laughs>
<laughs>
Sağdan geç abi, sağdan.
Sağda yol yok. Sağda yol yok. Sağda yol yok.
Nasıl yok abi, var ya.
Harbiden yok.
O siktir yokmuş.
Harbiden yok.
<laughs> Oğlum.
<laughs> Devam ediyor musun? Nasıl lan?
<laughs> Benim arabaya bak, benim arabaya bak.
Nasıl siktir? Tofaş mod.
Ne tofaşı?
Yo onlar çalışmıyor. Girme, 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 girme.
Orada ben varım, orada ben varım.
Oğlum soldan dümdüz gitsene amına koyayım.
Yok oğlum.
Niye üstüme kırıyor? Allah Allah.
<laughs>
Adama bak ya.
Oğlum, oğlum sen solda değil miydin ya?